Hepinize merhaba. Ben Mustafa Arslanhan. Öğrenci okul numaram on sekiz iki yüz yirmi on elli bir. Dersimizin adı materyal ve tasarım. Konum ise zararlı alışkanlıklar. Posterimde elliye yetmiş boyutunda e, beyaz karton kağıt kullandım. E, beyaz kullanmamın sebebi ise saflık ve temizliği simgelediği için. Posterimde yazı ve resimlerimde genellikle kırmızı ve mavi rengini kullandım. E, kırmızı kan ve ölümü simgelediği için, mavi de intiharı, Avrupa'da intiharı bir zamanlar engellediği için. Üstten beş santim boşluk bıraktım. Yanlardan beşer santim sağ ve sollu olmak üzere alttan da beş santimlik boşluk bıraktım sayfa düzeni olarak. Zararlı alışkanlıklar başlığı kırmızı halinde attım daha da ilgi çekmesi için. Sigaranın zararları, alkolün zararları ve uyuşturucunun zararları üç konu altında ele aldım. Sigaranın zararları cildimizi bozar ve tahribata sebep olur. Ağız ve yutak kanserine neden olur. Kalp ve damar hastalıklarına, hastalıklarına sebep olur. <clears throat> Alkolün zararlarında alkol baş ağrısı ve ağız kuruluğuna neden olur. Alkol gastrit ve ülser oluşumuna neden olur. Alkol kalp yetmezliği gibi hastalıklara neden olur. Uyuşturucunun zararları zehirlenmelere ve bu yolla ölümlere, gelen ölümlere neden olur. Alkol ve iradeyi işlemez hale getirir. Uyuşturucu tüm iç organlara zarar verir. Posterimin sade, açık, dikkat çekici olmasına özen gösterdim. Sayfa düzeni olarak grid uygulamasına yer verdim. Şöyle göstereyim yakından. Heh. Resimlerin anlamları. Burada bir karikatür kullandım. Yani yoğunluğu buraya vermek için. Evet. Burada da bir karikatür. Önce kafadan atmak lazım. Kesinlikle. E, şişede durduğu gibi durmaz. Evet. Burada alkol ve sigara. İnsanı nasıl bitirdiği. Nasıl perişan etti. Evet. Burada da bir uyuşturucu. Uyuşturucu karına batmış. İnsanı nasıl öldürdüğü. Burada da mavi renkte. Mavi ve kırmızının tonları. Onun için kullanmaya özen gösterdim. Burada da öyle bir karikatür var. Burada da uyuşturucunun bilekten alınması ve insanı öldürmesini görüyoruz. Burada da insanın kafasının içindeki içki. Kafasındaki içki düşüncesi. İçkiyi içme. Kendisini rahatlatma düşüncesi var. Evet. Burada da son olarak sigaranın dört bin adet zehirli madde içindeki onları göstermiş burada. Size kısacası şöyle göstereyim. Yani posterimin sade ve dikkat çekici olmasına özen gösterdim. Zararlı alışkanlıklara dikkat çekmek için. Kullanmamaya dikkat çekmek için. İçinde neler oldu? İnsanı nasıl bitirdiği, insanın vücuduna nasıl zarar verdiği konusunda. Şöyle göstereyim. Şöyle. Benim posterim açıkçası bu şekilde. Hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.